Zombie Apocalypse.
Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ismini unuttuğum bir oyun oynuyoruz. İsmini unuttum. Ne zaman hatırlıyorum ki zaten. Neyse. <clears throat> Bu oyunda birazcık bilgim var. Hiç bilgim yok, şaka yaptım. Şimdi iki tane fırın koysam şöyle şunu kır. Heh. Burada bir tane daha fırın koysak. Birazcık hakimim arkadaşlar ben ona. Şöyle fırın alalım. Alabiliriz. Evet. Şöyle 3'e koyalım. Şöyle 3'e dışarı. Şöyle şunu da şöyle koyalım. Mis. Burada birazcık bekleyeceğiz. Mis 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 mis. Tamam. Şimdi şunu bir daha alacağım. Şimdi bunu bir daha al. Tamam. Ama heh. Çok pahalıymış. Şimdi şöyle yapalım o zaman. Bu taşlar. Bu şeymiş. Neyse. Bir dakika arkadaşlar, benim aklıma çok güzel bir şey geldi. Şimdi bu kaç lira? 50. Çok pahalıymış ya. İki tane al. 100. İki tane şu anda almam lazım. Şöyle. Hani bir de şöyle. Böyle bırakayım. Neyse. Böyle gidelim. Sonra burada dönüş yapacağız. Dönüş yapmak için. Ha, bu çapraz ama. Çapraz lazım bize.
Şöyle koyabiliyor muyuz? Bir dakika. Cem. Şöyle. İki tane al. Şöyle. İki tane al. Alalım şunu. Şimdi şu. 1, 2, 3, 4. Arkadaşlar <clears throat> 200 daha bekleyeceğim. Yapacağım. Ama yüzde yetebilir, ben bir iki tane şundan da alayım. Şöyle. 3. Şöyle son iki tane daha kalıyor. Şunlardan koyamıyorum muyum? Neyse son iki tane zaten. Yaparız, sonra değiştireceğim. Bir dakika, 100. 150 toplayayım arkadaşlar. Buna da upgrade geçsin, öyle olsun. <coughs> Olması için birazcık bekleyeceğiz. Ne? Ha tamam, bu şeymiş. Oo tamam, fazla. Oyun böyle arkadaşlar yani, bir dakika. Yok. Ya, gereksiz şeyler var arkadaşlar yani. Çok şey yok. <clears throat> Şimdi hadi çok az kaldı. Ben şu fırını alayım. Alayım şu fırını. Hadi şunu da alayım. Tamam. Şimdi başta şu fırını içe dışarı, sonra şöyle şöyle koyuyoruz. Hah, mis. Tamam, buradan da para geliyor. Şimdi <clears throat> şu tuğla makinesini koyacağım şuraya. Birazcık bir uzun yapacağım. Yer kazılıyor. Yeri ben ne yapayım? Minecraft yani Minecraft'lı bir oyun yapmışlar. Şimdi şuraya park etsem. Bir dakika.
Aklıma güzel bir şey geldi ama değiştirebilirim. Daha hızlı para kasmak için. Alıyorum şunu. Şöyle başlayan bir yol yapıyorum. Direkt şey, bir dakika. Of, direkt şey yapsaydım ben. <clears throat> Şöyle. Heh. Ben niye geçemiyorum? Bu bug'a girdi sanırım ya. Şöyle kazalım. Sonra şöyle bir daha koyalım. Neyse o bug'a girdi arkadaşlar, sıkıntı yok. Şimdi bir daha öyle yapsam, oradan yapsam. Bir daha deneyeceğim ben arkadaşlar. Çünkü yani para kasmam lazım. Bu oyunda arkadaşlar devamı gelecek. Tabii ben bu videoyu akşam 7 falan atacağım. Yani sabah 7'de falan atacağım çünkü yeni video hazırlanıyor. Şimdi 200'e bir şey var mı? 200'e bir şey yok. Aşağılarda var. Bunları da ben ne yapayım? Aa, korktum mu? <clears throat> Ahşap kazma. Bunlar gerek yok. Frika. O ne ya? Nedir o? Tel. Düğme, piston. At. Çok garip şeyler. Para biliyor ama çok fazlaymış ya. Bu ne? Yani. Neyse çok az kaldı arkadaşlar. Ben videoyu da kapatacağım. Çünkü yani yeni video yükleniyor. Ona da şey işte neyse sonra yaparız onda. Şekil olsun böyle koyayım ya. Hiç gerek yok, kır.
Tuğla makinesi alacağım. Tuğla makinesi. Tuğçum diyorum. Kafa gitti. Al gitsin. Şunu bir kıralım. Şunu bir alalım. Hı. Şunları bir alabilir miyim? Hı. Aldım. Tamam. Şimdi içe dışarı. Of mis. Tamam. <clears throat> Şimdi şu blokları üste koyacağız. Tamam. Şimdi tam şöyle yapsak. Yani aklımdan öyle geçti. Yani öyle yapmaya karar verdim. Koyamıyorum ya. Yani tamam. Ben burayı geliştireceğim, yapacak bir şey yok. Bakın bunu kırsam şimdi su yani dökülüyor. Öyle de bak biliyor. Şu köşelerden alayım. Köşeler bir şey yaramıyor sonuçta. Köşelerden alabilirim. Azıcık da toprak alalım. <coughs> Sonra arkadaşlar yaparız. Ortadan da alsam bir şey yaramıyor zaten. Tamam. Yani bir şey olmuyor. Hop şundan da şöyle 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 şundan da alalım. Şunu da alalım. Şunu da alalım. Tamam. Şöyle köşeler şunlardan da alalım. Makine öldü ya. Makine diye bir şey kalmadı. Aa, şunları da alalım. Bunları koyduk öylesine. Yürü git ya. Bir saattir sinek kovalıyor beni. Şunu alsak dert çıkar. Şunu alsak dert çıkmaz. Tamam. Oldu. Bundan da çıkıyor. Bundan da çıkıyor. Bundan da çıkıyor. Tamam. Güzel. Şöyle birazcık daha blok koymamız lazım arkadaşlar. Şimdi bir deneyelim. Büyüklüğü aynı mı? Bak gene koyulmuyor. Ne eksik yani? Tam bak.
Birazcık daha santim lazım. <clears throat> Değil mi? Bir dakika. Ben bir taş alabilir miyim? Sonsuz su kovası. Allah rızası için bir taş istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. Tamam, tel deneyelim. Tel. Yani tel. Çünkü yani hani tel de bir şey yaramıyor. Sütun yapacağım. Tamam. Bunu buraya alacağız. Bunu tamam böyle alsak. Mükemmel. <clears throat> Şunları alalım. Bunlar bir şey yaramayacak zaten. Üstte duracak zaten. Düşmez değil mi? Hı. Minecraft'taki anlar. Şimdi artık koyuluyordur değil mi? Arka bir şey yaramıyor. Arkayı ben şunu kırayım. Şunu şu. Heh. Şöyle koysak, ondan sonra şöyle alsak. Toprak kırmam lazım. Yapacak bir şey yok bu. Lazım. Ne lazım? Ondan sonra arkada bir sürü yer var. Pistondan mı çekmem lazım acaba ya? Şöyle koyayım. Niye koyulmuyor? Buraya mis gibi koyuluyor. Neyse buradan ben şey alırım. Şimdi 1.7K şunu yapıcı aldım. Şimdi şunu kıralım. Şunu kıralım. Kırabilir miyiz? Heh, şunu kıralım. Bunu da kıralım. Çünkü şimdi bunu şuraya kıralım. Şunu alalım. Kıralım. Heh. Bunu içe doğru.
Çaprazını nasıl koyacağız? Şimdi böyle koyacağız. Şimdi ilk başta içe dışarı, içine dışarı tam. Yani bizim şey bu. Para bu kazandırıyor yani. Bir iki tane şundan alacağım. 450 istiyor, alırım. Tamam, aldım. Şimdi şöyle. Şöyle koy. Şöyle koy. Bak. Heh, gidiyorum. Evet. Anlıyorum. Anlıyorum. Şimdi. <clears throat> Nasıl yapacağız ki arkadaşlar? Şimdi bundan alalım. İki tane alalım istiyorum. Tamam. Sonra şöyle. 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 Şurada şunları kıralım. Bunlar gerekmiyor. Şunu da kapatalım. Allah'ını seversiniz. Heh. Hop şöyle koyalım. Tamam, mis. Mis. Mis mis mis. Orada niye takılıyor? Ha şu. Tamam, artık mis gibi. Sorunumuz da kalmadı. Ama şuraya bir küçük şey yapabiliriz. Çünkü hani şey olmasın diye, yukarı çıkmasın diye. Tamam, mis. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı, bildirimleri açarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Ben nasıl edit yapacağım ya? <laughs>